Bir dakika geç bakayım bir karşıya abi. Gandhi geç bir.
Ya benim bildiğim Gandhi sen oyunu çok oynamıyorsun diye biliyorum ben. İsa abi de bayağı
Ben nadiren oynuyorum bro, evet.
Berk oyunu nereye nadir oynuyor ya?
Oğlum ben sadece Berk yayın açtığında oyun oynuyorum lan.
Ya Gandhi bütün gece sabaha kadar renk kasıyor. Kimse görmüyor.
İmkanı yok oğlum öyle bir şeyin.
Bence bu dengeli bu arada.
Okey.
Tamam siz okey veriyorsanız olur abi böyle okey veriyorsanız eğer.
Bence okey ya. Başlayalım gitsin.
Hadi.
Tamam başlatayım mı? Hazır mı herkes?
Herkes okeyse eğer go.
Ortalığı karıştırdım. Başlatıyorum. Hazır mısınız?
Başlat abi.
Başlat.
Peki Ben ne oynayayım?
Okey, hangisini istersen ikisini oynarım.
Flash mı oynayayım yoksa?
Sen bence flash oyna, Fred'le flash pickler yapın sürekli.
Tamam abi. Biz öyle şey yaparız.
Omen mi alayım, birim mi alayım bilemedim şu an. Bence o birim alayım çünkü karşı Killjoy alırsa ulti atar bunlar. Senin bridge flash'in yeter zaten. Kimse yok gibi. Bunlar A arkası sessizce gidiyor. Counter boost yapıyor. Yok. Okey.
Öldü beyling.
2 2 Fred 200.
<laughs> Mid var bir tane gördüm.
Kaç kere? Yardım etsen ona.
78.
Da.
2 1.
Gel sağda mı?
Raise by low.
Solda şu an. Kamerasını kırdım bu arada, kamerası yok.
Okay, gel pushlayalım.
Dörtleyecek ya.
Trebi var.
Kırayım mı?
Kır.
<clears throat> Oyun sesi biraz şey, evet. Dur. Öyle yapacağım.
Gel marketten koşalım.
Rank izleyeyim de.
Oradan ses Yapsana.
olabilir.
Çok iyi.
Bekle.
Oyna ketten smoke 7 saniye.
Süre yok, hızlanmanız lazım. Çöz çöz.
Ama
orada duruyor muydu o? Smoke'un içindeydi ya da.
Smoke'un içindeymiş.
Alamadık mı? No.
Unlucky. NT NT. Attım.
Oy 5.
Ama olsun. İkisi de orada.
Nice. Helal size be. Helal oğlum Barış.
At.
Burada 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 burada.
Biliyorum abi.
B oyun.
Yok galiba.
Vardı bu arada.
Sarstım ona.
Ay, ay,
Bir tane daha.
Bekle bekle
beraber. Biri orta biri. Site al, site al, site'da site'da.
Gel gel.
Gel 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 hızlı oynayalım.
Bir canı var.
Site arkası.
Aldın eli.
Dikkat et.
Marketten gelecek.
5 mermi.
5 mermin var.
Half.
Belki de gelmez. Çok iyisin be Beyza.
Nice.
Fred 200 TL.
Arda Fred'in yanına git, 200 TL bıraksana masaya. Şey yapsın böyle. Motive olsun her an.
<laughs> Var.
Pikle.
Aa kalabalık. Cypher B-Link.
Geç attım helal. Güzel en. Güzel güzel. Yakın solda.
Abi.
Bunlar dönecekler.
Counter wall da yapabilirler bu arada.
Aa, girmiş önünde önünde. Sniper aldı.
Geri çıkıyor. B oynayacak.
Döner bunlar ya.
Bir tanesi hala burada.
Senin kaldırmanı bekliyor olabilir.
Beni kaldırırsın, beni kaldırırsın buradan. Gel ya, buradalar.
Dikkat et pazara. Pazara dikkat et.
Sağda. Oyalıyor. Çabuk oynayalım. Onu vurup çözmemiz lazım.
Helal abi.
Çözsene.
Ultisi. Brimstone ultisi var. Fake at istiyorsan.
Bir tanesi Garden'daydı.
Main ve Garden.
One enemy remaining.
Sağda.
Helal
Helal be İsa.
Nice Vivi.
be. Helal size ya. Vallahi helal olsun.
İsa abi var ya Masters'ta oynarsın ha sen.
Değil mi?
Allah.
İsa abi yok mu bir transferimiz?
Var bunun var.
ZZ.
ZZ. Bak bir şey söyleyeceğim.
Abi.
Bırakın A'yı alsınlar. Bak benim de ultim var. Buraya kaçarlarsa ulti atarım oraya. Buraya kaçarlarsa zaten çok rahat çözeriz bombayı.
Okey tamam.
Mantıklı.
Ama şu short'u ikileyin.
Çekelim mi az önce?
Short'u vermeyin. Adamlar gelip short almasın.
Ben geliyorum short'a. Ben oynuyorum short.
Ben short'u walllayabilirim bu arada.
Onlar da tahmin ediyor çünkü.
Tamam volla ben de mid oynayayım.
Short'u volla ya da aynen. Vio sen de burada bir yerden oyna. Bırak alsınlar site'a.
Çekelim bu el.
Hı.
Spectre falan al istiyorsan sen de.
Oyun A ya.
Tamam short al. Short'u verme.
<clears throat> Alıyorum abi. Bir tane flash atacağım, alacağım orayı da.
Tamam Vivi sen geri dur.
Döner.
Bence dönecek bunlar.
Aa,
Tamam dur, tamam sakin.
Dönüyor galiba.
Gel gel burayı al, burayı al. Bizden çıkmasın. Tamam kur ultiyi.
Kuruyor.
burayı walladım.
Duruyor ama geliyorum.
Ben arkadan oynuyorum abi.
Spike planted.
Biraz uzağım ben.
Tamam.
Yakın yaptı bu arada.
Aç aç şimdi.
Flash attı. İkisi de main'de.
Üçü de
2-7 2-7 çözsene.
Koru koru.
Bir tanesi yemedi. Jet yemedi galiba. Nice.
Nice.
One enemy remaining.
Nice.
<clears throat> Helal olsun.
Raze burada. Bunlar buraya fake vermiyor hiç ya. Girecekler. Giriyor.
Orbalıyor.
Bravo.
Helal. Ultim var bu arada. Nice.
Bir tane daha var.
Biri öldü.
Sage de orada.
Heal'ın var mı? Sage.
Bekle, var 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 gel.
Pazara gittiğini düşünüyor. İkisi de main'de.
Sana dönebilirler, önüne dikkat et.
Hala burada.
Tamam bırak girsinler.
Oh ben
Kaldıracak ya, kaldıracak.
Ay içeride.
Odunda odunda. Aynen. Main solu kaldırdı.
Pardon ya, ben sattım.
Anla ki anla ki.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İki var, iki.
3 3. Koşuyor abi.
Ah, atamadım volu.
Çok geridelermiş ya.
Solunda. Biri main solu.
Arkalıyor bu. Arkaya dikkat, şorta dikkat. Orada, tam orada.
Abi short'tan gelmiş olabilir.
Yok, orada değil miydi?
Bilmiyorum ben. Infom yok.
Main'de görmedik mi onu? Orada.
Orada.
Solda büyük ihtimalle. Ay.
Wow.
Wow mate. Attım flash. Kör.
Slowluyuz.
Geriye yardım edin, yardım edin.
Girdim. Şeyde elektrik. Bize kapıda.
Kurabilirsin.
Heaven çıktı iki.
Kur kur.
Jet'in de
Kur kur Spike. Sage.
Sorry. Baksana.
Heal var mı Sage? Heal var mı heal?
Heaven 2. Bir tane daha var.
Heaven.
Lan be.
Nice try.
Arkayı tutuyorum ben bu arada.
Kör edeyim mi?
Bekle bekle. Tam smoke biterken atarsın. Dur atma.
Dur, atmayacağım.
Sessizce gel, sessizce gel. Arkaya dikkat.
Vine'a bak. Yok.
Tamam sessizce gel. Dur kapatma. Bekle kapıyı. Tamam oyna. Kapat.
Baki var.
Aa atamadım.
Tamam. Arkaya dikkat, arkaya dikkat.
Heal var mı?
Arkadayım abi.
Evet baitleyeceğim sana.
Kardeşim.
Flash var mı Ediz, atsan şuraya.
Heaven'a mı?
Burası bayağı kırmızı.
Nereye istiyorsun?
Evet at.
Attım.
Flash.
Garden var.
Heaven'da 52 vurdum.
Garden dikkat et.
Arka yok. Garden bende, garden bende, short bende.
Bakisi var abi.
Tamam, Heaven'da.
Öldü.
Last Heaven Bucky.
Atarım flash abi istiyorsan.
Yok, shotgun'ı var. Gerek yok. Gerek yok. Üstüne oynama. Bırak, geri gel.
Aynen aynen.
Yakınına girmeyin ki vuramasın shotgun'a.
Garden da gelebilir, dikkat et.
Kapı kapalı değil mi? Tamam, normal bombayı ölecek.
Yok değil.
Kaç. Cypher da burada.
Kamera attı.
Dur kamera attı.
Tamam.
Gösterme gösterme.
Göstermiyor.
Bir anda gireriz.
CT'ye smoke atacağım. Şeye smoke atsana sen kapıya. Hazır ol.
Tamam okey. Kapı dediğim market değil mi?
Vol'u hazırla.
Vol'a gerek yok, geçeriz. Lan. Bir tanesi orada aynen Fred.
Backside'a baktın mı?
Bakmadım.
Temiz.
Site'a kaç ya.
City'yi oynattırayım mı seni? City'yi oynattırayım mı?
Yok yok, bekle.
Ben main'deyim.
Kamerası duruyor hala. Kamerasını kırsana şunu.
At flash çıksın ya.
Attım.
Bir tane daha.
Bu arada burada.
Bekle. Attım.
Tamam oynama, süreyi oyna ya. Seni bekliyorlar Fred.
Aynen.
Bir tane CT gördün. Bir tane daha. İkisi de CT, ikisi de CT.
2 CT, 2 CT.
Tamam. <clears throat> Ben sıkınca çıkın tamam mı kontağıma? Bak şurada olacak adam ben sıkınca.
Okey. Sağa bakıyorum ama.
Tamam. Backside'deki baksın sağa. Sen benim kontağımı bekle.
Bir tane sağ.
Sol geldi. Süreleri yok.
Go çıkın site.
Kaçacaklar, kaçacaklar. Üstüne oyna.
Aa.
Bravo bravo. Aldık.
Çözemezler ya.
Yok yok, helal.
NT aynen. Ölmedin zaman. Şey öldüğün zaman.
Tamam, buraya fake verip oraya gireceğiz. Bekle.
Tamam. Bekleyin şimdi. Abi sen dön, sen dön. Şurada top mid'den at o smoke'ları. Ben buraya ulti atacağım. B'ye gireceksiniz tamam mı?
50 saniye var ha.
Andreven'ı atıyorum ben de ulti. At at gir, at gir, at gir.
Spike sende bu arada.
Tamam.
Tamam ben geleceğim. B oyna, B oyna, B oyna.
B girin, B girin.
Yavaşça ilerle. Dash'te gir, trapleri var. Çabuk gir artık. Gir gir gir.
Can var da. Gel hadi gel.
Gir gir.
Tam sağ trap.
<clears throat>
Stairs'ta.
Nerede?
Stairs.
Çok iyi.
Kaldırabiliyor musun?
Revive'ın var. Revive'lasana beni.
Heal'lenmem lazım. Tamam biliyorum.
Onlar gelmeden.
Abi bir tanesi mid gelecek bence.
Kapatır mısın?
Ben bu arkayı bekliyorum.
Stairs. Stairs yakın yakın stairs.
Uçabilir, uçabilir.
Uçtu uçtu.
Düştü.
Kaç kişi var orada? Biliyorum.
Bak be.
Sage elektrik abi.
Sage elektrik. Aynen.
Hala elektrik. Çok iyi. Öldü abi.
Sağa bakıyorum. Kapatacağım.
Aa, Heaven. Nice.
Öldü.
At duvarı da at. Arkaya falan at.
Kuruyorum.
100, 102 vurdum Heaven'a.
Bekle.
Güzel güzel.
Hadi nasıl ölmedi?
Unlucky unlucky.
Kaan.
Çatma. Vine'a geçmiş olabilir. Vine'ı sarsıp C atacağım.
Yo geçemez ya Vine'ı. Sadece C atsam.
Sage ortada.
Tuan ne yapıyor?
Dur dur abi.
Şuraya duvar açsana. Şuraya duvarın var mı? Gel busla. Busla.
Öldü o.
Bir tane daha yakın duvar açtı. Üste bakıyorum. Sola dikkat.
Abi short'ta o.
Garden.
Bekle smoke atacağım.
Wall'un üstünde.
One enemy remaining.
Öldü o da.
O da short'taydı ya.
Geliyor Heaven. Çok iyi abi.
Nice.
Bravo sana.
Hadi hadi döndü bu maç.
Flash at.
Short'u peekleyeceğim ben hızlı.
Tamam. Güzel.
At ulti.
3 kişiler, 3 kişiler.
At at ulti.
Bekle atıyorum. Attım.
Cage bitti ki.
Aa olmadı.
7.
Ultili vurdu beni. 3 var burada.
4 kişiler burada ya galiba.
Çok geç attın ya anlık.
Kanka
Bak bir şey söyleyeceğim.
Silahları yok, patladı.
Bir tanesi atölye.
Düğmede mi bir tanesi?
Atölyede.
Yakın.
Yakın.
Last player standing. Spike down. B.
Güzel güzel. Nice try.
G G G G. O 3 değil mi bu?
Hı hı.
Tamam ben tryhard oynayacağım bir dahaki. Ve kazanırız.
Ben seni şey jet sandım. Sana flash atacaktım ki dash at diye de.
Ha.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir tık bekleseniz aim koyup. Aynı bu şekilde bekleyin. Çünkü B'den agresif kamera yapıp info alacak.
Bomba attı.
Yakın oynasana. Şuraya doğru.
Tamam kamerasını kırdım. Tamam şimdi yavaşça oynayabilirsin.
Bakıyorum soluna.
Heaven'da CT'yi kapatacağım. Backside alalım. CT'yi de kapattım.
Bir canavar Rey.
Tamam Reyna arkana dikkat et.
Go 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 go. Nice. Nerede diğeri?
Biri lamba, biri Heaven.
Var.
Gir kur, gir kur.
Kuruyorum. Lamba.
Spike down A.
Vardı biri ya. Duydum onu.
Ninja olabilir ha. Ha lambada değil mi?
Lamba.
İki tane city.
Last player standing.
Bir lamba. Oy.
Ah be.
Ay abi.
Oy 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 oy. Nice shot.
İsa abi.
Lan onu da vursam ele aldım ya.
Abi
İsa abi bitirmiş
Zınk
community baskısı
oyunu.
zınk.
ya.
Baş pick de gelebilir.
Yavaş mıyız, hızlı mıyız? Fred.
Hızlı hızlı. Hızlı oynayalım, yavaş oynayınca kaybediyoruz.
Mid'de breach.
A'dan agresif yapıyorlar.
Okey güzel. At flash'ı gir.
Atıyorum flash'ı.
Solda.
Spike down B.
Öldü.
Fight'lar yüksek ihtimal. Trap'im kırık bu arada short.
Elbow'da kesin. Bak şurada
Sahip yok.
Bombayı almamız lazım.
trapler olabilir bak. Orada trapler olabilir.
Arkaya bakıyor biri.
Trapler yok abi şu an. Duymadım hiçbir şey.
İpi geldi.
Şu elbow var ya.
Geliyorum.
Bravo sana.
One enemy remaining.
Elbow. Bravo.
Öldü.
Long'da AWP var istiyorsan.
<clears throat> Yani
Alabilir misin onu?
Dönerim ben.
Orta açtı, orta açtı.
abi. Aynen aynen, gel gel buraya hızlı oynayalım.
Yok yok yok. Var, cage attı buraya. Trap'e dikkat et şuradaki.
Viva şey alsana.
Vardır kesin.
Spike al.
Elbow'da adam.
Trap'im kırık bu arada short. Ona göre oynayın.
Elbow Cypher.
Elbow'u kapatıyorum, bekle.
Kapat. Beni de kaldırsana.
Bravo. Körüm.
Bir canım var.
Oy. İki CT. Bir tane daha.
Öldü.
Nereden vuruyor bilmiyorum.
CT 1 CT.
Elbow'dan vuruyor.
Bekle bekle bekle.
One enemy remaining.
Ay.
Öldü bir.
Elbow last.
Elbow, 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 elbow.
Elbow.
<clears throat>
Çıktı.
Aa buymuş lan.
Bravo.
Oğlum ben şey zannettim.
Ay Mezzi ne yapıyorsun ya?
Meyasa zannettim onu, biliyor musun?
Helal helal.
Long yakın bu. Agresif attı kamerayı.
Ya ulan Shizo. Short.
Burada. Great.
Bir tane daha var abi.
Burada yakın.
Gelebiliyor musun BSH?
Heal'ım var.
Aa, AWP'ymiş B'de.
Beklesene. Burada bakıyor lan. Bak şu an tahmin edilebilir bir şey ama dikkat edelim.
Benim trade'imi alırsın.
Pikleyebilir. Hızlı pikleyeceğim.
Okay. Ben de çıkıyorum abi direkt trade'ine.
Nice.
Öldü.
Bravo.
Hızlandıralım. Bomba gelecek.
Kör attım.
Solda bir yerde bak, dikkat et.
Bir tane daha kör attım.
Backside yok.
Sağ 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 yakın, sağ yakın.
Öldü. Öldü öldü.
Bravo abi.
Çok iyi. City var.
Revive alsana, paramız yok.
Tamam, kamera var bizim, bekle.
Mezzi bir shoulder vurur.
Kapalı bakıyor sandım.
Çok az canım var. Piklemesene, bayağı süreye oyna. Geri kaç.
Last player standing.
Helal abi.
Helal be. Bravo.
Mezi kaç, ben vuracağım onu.
3 Heaven.
3 heaven, 3 heaven.
3 Heaven.
Last player standing.
Arkan.
Ah be NT.
Ent. Hep aynı şeye vuruyoruz
Lan o ultiyi bir atabilsem var ya.
Adam beni zıplayarak vurdu ya.
oğlum ya. Evet, o da bir garip.
<laughs>
<laughs>
Abi ben orada sıkışmıştım, denemem lazım. Geri de çıkamayacaktım.
Ya Mezzi sürekli aynısını yapıyorlar. Şuradan şey yapıyor. Gel atayım flash'ı, gir vur onu ya.
Abi pompalı alayım o zaman.
Al al.
Fred trollemeye girmiş diyenler var.
Soldan mı oynayayım? Nereye atıyor abi?
Şuradan gir direkt ya.
Nereye atıyor ona göre dodge'layayım.
Şuraya atıyor herhalde, bilmiyorum ki. At koş.
Burada AWP burada. Short'ta AWP.
Gel gel gel.
Bravo Mezzi.
Helal.
188 vurdum Cypher'a da. İkisi de orada.
Lamba girdim.
Tamam üstüne bakıyorum.
Heaven var. Ben öldüm büyük ihtimal ya.
One enemy remaining.
Biri Heaven low. Nice.
Helal. Bak.
Teleport attı yine. Arkanda arkanda. Fred.
Biliyorum da onu vursam E çekecektim. Backside'da bıçakları var. Bir bıçağı var backside'da.
Kamerasını kırdım abi. Tamam.
Tamam dönsene.
Öldü.
Dön dön buradan çevirelim. Bunlar kesin buraya gelecekler.
Burada bir tanesi bende.
Girdin mi?
Bir tanesi bende.
Girdim abi girdim.
Tamam gir gir. Gir elbow'a flash atacağım.
Elbow'a dikkat edin sadece.
Gir Sage gir. Git
Helal be.
Enemy remaining.
bizim adamı kaldır ya Windows'da. Garanti olsun.
Abi geliyorum, bekle bekle, beraber
Elbow.
Aa gidiyorum ya.
oynayalım.
Gel A gittim.
Buraya geçtim.
A gittim, orada zaten adam. Son round çünkü.
Nice.
Helal be. Bu ne ya? Birimiz 1'e 10, birimiz 2'ye 10 Sage'li.
Switching sides.
Freddy olur böyle şeyler ya. Vursun böyle.
<laughs>
Olsun, biz sizi böyle de seviyoruz. Aç.
Kimse görmüyorum.
Raze burada.
Kimse görmüyorum. Gidebiliriz.
Açılacağım ben.
Açıl aç.
B long yok. Oyun A. Dön dön dön.
Döndüm ben.
Lambaya girdi bir tane.
Hookah'da trap'im var.
Aa! Öldüm.
CT geçmez mi? Geliyorum.
Backside, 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 backside.
Geçer. Öldü öldü.
Abi piklemeyin, oyun bizde.
Cypher 1 EP.
Oğlum girmiş. CT CT. CT koşuyor.
Cypher 1 EP. 101.
Heaven'a dikkat et.
TP hepsi. Biri CT ya da Heaven.
Ya giriyorum ya. Yokmuş.
Yok mu?
Last player standing.
Ondan ödüm koptu.
Ne oldu abi? Nereden vurdu?
Andre arkanda.
Arkadan geldi. Annen orada. Aa.
Aldın onu.
Güzel güzel.
Longa yok kameram bu arada.
Görüm.
Biliyorum.
Short var. Bir short.
Flash atacak ya.
B yok. Dönebilirsin.
Girdi.
Flash attı.
Solumda solumda. Bravo. Bir tane daha.
Helal.
Bir tane daha, bir tane daha.
Spike down A.
Helal. Shower bakıyorum.
Bir shower.
Bak. Shower 1.
Bir shower, bir orta.
Sağda mı solda mı?
Sağ.
One enemy remaining.
Shower.
Shower last.
Okey.
Spike short'ta.
Giriş kısmı.
Korkma ya, korkma, vur. Çık vur, korkma.
Barış dash atacağım.
Bravo.
Ayağına sıktım.
Nice nice nice.
Ben keşke başka hesapla girseydim.
Siz şu ikiniz B'yi alırsınız ya. Siz orayı alın, biz daha A'yı alalım. Hadi bak, daha round vermeyiz hadi.
Aynen aynen abi.
Aldık aldık. Ben B'yi uzundan bak AWP ile.
Birkaç round üstü alsak.
Bakıyorum bakıyorum ben de.
Biraz da short şey, shower alalım.
A zaten. Tek mi o?
Yok yok, bir tane daha var.
Kamera attı.
İyi.
Bravo abi.
Shower temiz bu arada hala.
Kafasına vurdum. Heal var mı?
One enemy remaining.
Sağda çıktı.
İkisi de orada.
O da mı orada?
Hı-hı.
Helal sana İsa be.
Helal be İsa abi.
Hadi hadi hadi, bak bu şeydi.
Bu abi şey arada kaldı.
Kıvılcım da. Aynen. <laughs> Yalnız İlayda duvarı açtı ya. Shizo'nun suratına çarptı duvar. Tam ulti attı, duvara tosladı.
İzin mi aldım?
Açma duvar, açma burayı, açma.
Tekle vurma elle vur.
Tamam, geri git, geri git.
Adam.
Spike down B.
Hamama duvar aç ya da dön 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 sen dön.
Yo, hamamda trap'im var.
Long yakın.
Tamam, sen şeye bak da altımdan çıkarsın. Onun içindeyim çünkü.
Bir tanesi side'a uçtu.
Seninle oynayacağım. Oynuyor bunlar. Dönüyorum ben. Hamamda trap'in var.
Tamam dön, ikisi de orada.
İki. Biri side üstü, biri side. İkisi de side'da.
Side hala.
Spike planted.
CT oynayacağım.
Lan girdi lan.
Hala aynı yerde backside. Sana doğru koşuyor.
Gel oğlum.
Flash'ım var, bekle.
Last player standing.
Ah.
Shizo 200 lirayı daha çok istiyormuş.
Anla ki anla ki.
<laughs>
Ben onu buradan anladım.
Match point.
Kaç orada flash pick yapacak. Olsun olsun, sakin. Lambaya girdi.
Giriyorlar mı?
Girdi girdi. CT'ye geçer, CT'ye geçer. CT girer.
Bakıyorum abi City'ye de. Yakında olabilir ya.
Yakınım. Tamam.
Ben şöyle aim'ini bir bozacağım şunun. Yakın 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 yakın.
Spike planted.
Ah be oğlum be.
Bayağı yakınmış.
Aa.
Dönerler dedim.
Heaven.
İsa abi biri sende. Sana yakın.
Last player standing.
Lamba da.
One enemy remaining.
Lamba ya da trak arkası. NT.
GG.
GG.
Attackers win.
Ben 6 F4 çekiyorum, 3 gün oyuna girmem. Beni çağırma Mezzi. Ben oynamam bak valla.
Mesela akşam yemeği verme ona.
Ben Allah Allah.
Canına.
NT NT.
Tamam, bu kadar antrenman yeter, başlayalım ya.
Aynen abi.
Hazırsanız başlayalım mı ya? Yeter bu kadar ısındık.
Başlıyor muyuz?
Ha, geldim. Şey bizim koç oynuyordu da Özgür abi.
<laughs>